Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Terra ekosistemine ait ABD dolarına sabitli algoritmik bir stablecoin olan UST, bugün dolar karşısında %40'lık bir düşüş yaşayarak 0,60 dolara kadar geriledi. Normalde bu coin'in değerinin 1 dolarda sabit olması gerekiyordu. Ayrıca Terra'da %60'lık bir düşüş yaşadı. Bu gelişmelerin ardından işlem hacmiyle dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance, Luna ve UST çekimlerini geçici olarak askıya aldı. Terra'nın algoritmik stablecoin'i UST'nin fiyatı dolar karşısında %40 gibi şaşırtıcı bir düşüşle 0,60 dolara geriledi. Bu, Terra'nın yerel kripto para birimi Luna'nın yanı sıra UST'nin de büyük ölçüde tasfiye edilmesiyle sonuçlandı. Bu gelişmelerin ardından kripto borsası Binance, Luna ve UST stablecoin'in de çekim işlemlerini geçici olarak askıya aldığını duyurdu. Resmi açıklamada şu ifadelerde bulunuldu. Terra ağındaki Luna ve UST tokenları için para çekme işlemleri, bekleyen yüksek miktarda para çekme işlemi nedeniyle 10 Mayıs 2022 itibarıyla geçici olarak askıya alındı. Bunun nedeni ağ yavaşlığı ve tıkanıklığıdır. Ağın istikrarlı olduğunu ve bekleyen para çekme hacminin azaldığını tespit ettiğimizde Binance bu tokenlar için para çekme işlemlerini yeniden başlatacak. Kullanıcıları başka bir duyuru ile bilgilendirmeyeceğiz. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.